Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün acil. Bayağı bir acil bir şeyler var. O yüzden bu videoyu çekmek durumundayım diye düşündüm. Bir de karşınızdayım. Evet. Şimdi yapacağımız şey, önce tarotla başlayalım. Durumlar biraz vahim görünüyor. Yani sessiz kalmak istemedim. Açıkçası yani bir durum değerlendirmesi yapalım. Ekonomik olarak bayağı bir travma yaşıyoruz. Hani bir kule patlamıştı ya, işte o kafamızda patladı diyordum ya, bir sabah kalkacağız falan filan. Bir sabah kalktık işte böyle böyleler oldu biliyorsunuz. Artık anlatmaya gerek yok, oraları geçiyoruz. Zaten ana konu bu. Evet, bu ekonomik durum hakkında sevgili kağıtlarım, kolektife, burada bulunan bütün arkadaşlara, sonradan izleyecek olan arkadaşlarımıza da hepsine bakalım nasıl havadisler verecek ülkemizin bu durumundan bizi haberdar etsin. Bu ekonomik durum iyileşme yoluna çıkacak mı? Nasıl olacak? Bir öğrenelim bakalım. Haftaya da aslanlarla başlayacağız. Çünkü 23 şeyde nedir o? Temmuz'da aslanların burcuna giriyor güneş. Ve onların doğum gününü kutlayaraktan aylık burçlarına başlayacağız bütün hepsine. Demek ki neymiş? Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa rutinimize devam edeceğiz. Ama bugün acil olarak açtım ben bunu. Rutinin dışına çıkacağız. Şöyle ki sizinle bir çalışma yapmak istiyorum. Önce bir şu bilgileri bir alalım. Bize tarotumuz ne diyor? Yarınlarımız hakkında ekonomik olarak nedir? Neler yapmalıyız? Falan filan bunları soracağım. Ondan sonra da bir çalışma yapacağız. Bu bir şifa çalışması gibi bir şey olacak. Çünkü hepimizin bunu yani yaşamaması mümkün değil.
Bütün buraya gelen arkadaşların hepsi şöyle veya böyle, az ya da çok, çok derin ya da yüzeysel, sığ bir şekilde de olsa hepimiz bunu yaşıyoruz. O yüzden böyle bir kitap almıştım bundan epey bir önce. Sıkıştığım zamanlarda bu tekniği kullanırım ben, EFT'yi. Bundan çok yararlandım ben. Buna ilişkin bir sürü eğitimsel şeyler aldım. Nedir o? Videolar seyrettim. Bazı hocalarla irtibata geçtim falan filan. Velhasılı kelam bundan da yararlanıyorum. Bir de başka teknikler de, o kurslara gittim falan filan, onlar da var. Ayrı çalışmalar, onların diplomasını da aldık yani. Ama bu benim profesyonel olarak yaptığım, yani eğitimini böyle sertifikalı falan bir şey değildir bu. Ama çok araştırdım, çalıştım, kendi üzerimde denedim EFT tekniğini. EFT nedir? EFT Emotion Freedom Techniques, yani bu onun açılımı bu. Tamam mı? EFT'nin açılımı bu. Yani duygusal özgürleşme tekniği demek. Arkadaşlar böyle bir kitap. Şöyle göstereyim. Alıp siz de incelemek isterseniz bakın yazarı var. Şeysi var. İçinde bir CD hediyesi var. Şöyle bir CD de çıkıyor. Şöyle bir CD'si var. Falan filan. Böyle bir kitap. Belki bulursunuz, belki kaldı kalmadı bilemiyorum. Yani ona bir şey diyemem. Olmazsa isterseniz arada bir yaparız. Benim yapışımdan hoşlanmazsanız eğer bunun hocası var. Kim? Adını da söyleyeyim. O da yapıyor zaman zaman bu çalışmaları ve demoları var çok güzel. Ondan da yararlanabilirsiniz. Seçim size kalmış bir şey. Benim öyle komplekslerim yoktur. Yani ben paylaşmayı severim. Hocanın adı Abdullah Canıtez. Bunu yazın bir kenara. YouTube'a girin. Abdullah Canıtez'in mucizevi para çekme demosu diye o başlık altında bir videosu var. Ve bunu bir eczacı olan, asıl görevi eczacılık olan Mukaddes Pekin Başdil diye bir hanımefendiyle birlikte yapmışlardı. 6-7 ay falan oldu herhalde. Evet. Onu bir izleyin mesela. Ben de şimdi bunu çalışacağız beraber, tamam mı? Önce şu şeyimize bir nedir o? Mesnevimizi şimdi kaldıralım şöyle. Mesnevimizi kaldıralım. Şeyi alalım. Evet. Sevgili kartlarımız.
Bu yaşadığımız ekonomik darboğaz ülkece hepimize, kolektife bunun yansımaları nelerdir? Bunun içinden nasıl çıkarız? Bu gelip geçici bir şey mi olacak yoksa kalıcı olacak mı? Çok mu uzayacak? Bilgi istiyoruz. Hadi bakalım. Bir müddet böyle bu iş sallayıp sürüyecekmiş. Asılan adam. Ters yüz olacağız yani. Dünyamız şöyle bir dönecekmiş. Kağıt anlatıyor değil mi kendini? Şöyle bir döndürüyor bizi yani. Tepetaklak bir durumumuz olacakmış. Hiç şaşmaz bu kağıtlar arkadaşlar. Yani böyle romantik romantik cevaplar vermez, düzgün, doğru düzgün zartladanak söyler yani. Yapacak bir şey yok. Tamam mı? Ben de organik tarotçuyum. Kağıtlarım da organiktir. Öyle diyeyim size. Öyle kaçmaca göçmece aman da şöyle böyle falan cicim demicim yok bizde. O başka yere gidin. Yani böyle lay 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 lom istiyorsanız ki ihtiyacınızdır, olabilir. Anlayışla da karşılarım. Canlarım benim. Evet, başlıyoruz. Başlıyoruz. Başladık. Arkadaşlar altın acayip çıkıyor. Altın yükseliyor. Altın, altın, altın. Sapsarı, çil çil sapsarı. Altınlar. İflaslar var. İflaslar var. Birilerinin acayip canı yanıyor. Köleleştiriliyoruz. Yani kölelik gibi bir şey. Prangalara vurulmuşuz. Böyle bir şeye kulluk, kölelik gibi bir durumdayız. Bakar mısınız şu duruma? Rezillik. Ve kavgalar, topluca gösteriler, toplu hareketler olabilir. Bir ayaklanma demeyeyim ama işte anlıyorsunuz değil mi kağıtları? Millet birbirine girmiş işte. Ha. Aha da girmişler. Ne diyeyim? Ne görüyorsam o. Bazıları aşırı depresyonda. Bu basıncın altında ezilmiş, bu yükün altında ezilmiş, borçlar, krediler, şunlar, bunlar, kendisini aşan bir sürü yükümlülükler altında böyle durumdalar.
Fakat genç birisi var hava grubundan. Bir fırsat gibi bir şey bu. Bu yani. Hava bulutlu, keyifsiz bir durum. Genç, duygudan yoksun gibi görünüyor ama bir kurtarıcı gibi bir şey. Sert olacak. Sert ama. Yani böyle bir genç birisi var. Kimdir, nedir, neyin nesidir bilemiyorum. İçişleri Bakanı'nın adı neydi ya? Yani sıkı tedbirler falan. Şu depresyonlar, bu halk hareketleri gibi böyle bir yani bir hareket, bir şeyler olabilir. Birileri fena yani işte böyle. İç aydınlatıcı bir şey değil. Evet, altın olanlar yaşadı. Güzel olan şu. Birileri kurtardı kendini, çok şükür. Kurtarsınlar ya. Tamam, onlar adına sevinirim. Ama bazıları da böyle kölelik durumuna düşmüş vaziyetteler. Ne yapsınlar? Evine ekmek götürecekler arkadaş ya. Ne yapsınlar? Öyle çaresizlikten böyle prangalara vurulursun işte. Böyle olur bu işler. Tamam mı? Ondan sonra iç açıcı bir durum değil. Burası anlaşılmıştır herhalde. Hadi bakalım şimdi biz kendi yaralarımızı tedavi edeceğiz. Bundan çıkar mıyız? Çıkarız. Bu psikolojiden çıkmamız lazım bizim. Kapıp koyvermeyeceğiz, enseyi karartmayacağız, kuyruğu dik tutacağız. Tamam mı? Her akşamın bir sabahı var arkadaşlar. Yani Allah'tan ümit kesilmez. Nasıl bir gün sabah kalktık, böyle kalktık. Bir sabah kalkacağız, bir de bakacağız ki her şey acayip değişmiş ve artıya doğru giden bir şeyler var. Hediyeler, mediyeler, bir şeyler, bir şeyler. Olamaz mı? Mucize olur. Ben mucizelere inanırım. Acayip inanırım hem de. Onun için hiç umudu kesmek yok. Efendime söyleyeyim. Hemen şimdi çalışmamıza başlayalım. Bu EFT çalışması aslında uzun bir iş. Vücudumuzun birçok noktasında meridyen noktaları var bu meridyenler. Bu meridyenler şu karate Şu yani elin dış uç şuraları. Buralara vuruşlar. Buraları da bir meridyen. Burada, buraya da vurabilirsiniz. Ama şu gözlüğü bir çıkaralım. Gözlüğü çıkarınca da böyle oluyoruz tabii. Tepenizi çok hafif hafif vurarak. Tamam mı? Söyleyeceğim. Benim söylediklerimi tekrarlayarak o hareketlerin aynısını yapacaksınız. Bunu şöyle 3-5 gün falan yapın. Abdullah Canıtez'in yaptırdıklarını da yapın. Bu adamı takip edin. Çok faydasını göreceksiniz. Benim çalışmamdan da ondan da. Tamam mı? İsterseniz hep ona devam edin. Gidin. Ben size adresi verdim. Benim yapabileceğim bu kadar arkadaşlar. Bakın. O sadece şuralara vuruyor. Bir de köprücük kemiğine vuruyor. Bir eliyle buraya vuruyor. Bir eliyle köprücük kemiği şuraya vuruyor. Bakın şu noktalar. Ben çalışırken iki elimi kullanmıyorum. Şöyle mesela, ama şuralarda iki elimi kullanıyorum. Bakın şuralar. Şu kaşın şu uç kısımları, kaşların bakın şuraları. Tamam mı? İster tek parmağınızla vurun, ister iki parmağınızla vurun. Bir de gözün şu dış uçlarına, şuralara. Gözün altı. Oraları yapmıyor Abdullah Bey. Şuraya vuruyor ve buraya iki yerde çalışıyor. Öyle vurarak yapıyor. Onun söylediği şeyler de farklı farklı olabilir. Benim stilim başka. Ben EFT'nin buralarını da kullanmayayım. Hadi bugün kısa olsun. Kısa yapalım bir şey. Ama bunu biraz sık sık yapın, olur mu? Bunu yapın. Müthiş bir sağaltma hareketidir bu. Sağaltacağız. Ondan sonra o düşünceden, o ruhsal durumdan, o sıkışıklıktan, bizi boğan şeyden kurtulacağız, çıkacağız onun içinden. Nasıl bir rahatlama, nasıl bir vücutta bunun şeyleri olacak vücutta, tahribatları olacak. Bu duygusal durum mutlaka bir organa, bir yere vuracaktır. Onun için bunu sağaltmamız lazım, dışarı atmamız lazım. Bu EFT çok yardımcıdır bu konuda. Tamam mı? Hadi şimdi başlıyoruz. Derin bir nefes alalım. Şöyle rahat bir yere oturun, tamam mı? Rahat bir yere oturun.
Böyle karnınızı sıkacak kemerler, kemerli pantolonlar falan böyle. Ha, giysiniz rahat olsun, siz kendinizde bir rahat bir yer bulun kendinize. Ondan sonra başlıyoruz. Paradan yana çok çektim. Para beni çok yıprattı. Çocukluğumdan beri anamla babamla olan ilişkilerimde de hep para sıkıntılarımız vardı. Büyüdüm, hala para sıkıntısı, hala para sıkıntısı. Bu sıkıntıdan bıktım, usandım. Hiç iki yakamız bir uca gelmedi. O kadar sıkışığız ki gene. İçim daralıyor. Kendimi çok çaresiz hissediyorum. O kadar çaresiz hissediyorum ki kendimi. Buradan nasıl kurtulacağımı bilemiyorum. Bu haksızlıklar, bazıları gayet güzel yaşarken benim bu cenderede olmam beni çok yoruyor, çok sıkıyor. Ben de istediğim şeyleri almak istiyorum. Ben de rahat etmek istiyorum. Ama olmuyor. Olamıyor. Hep bir sıkıntı, hep bir sıkıntı. Hep parasızlık, hep yokluk, hep çaresizlik. Vücudumda kasılmalar oluyor. Uykularım kaçıyor. Uykusuzum. Hesapların içinden çıkamıyorum. O kadar zorlanıyorum ki. Bu zorluklardan bıktım, usandım artık. Vücudum sinyaller veriyor. Migrenim tutuyor. Vücudumun her tarafında ağrılar dolaşmaya başladı. Çok perişan hissediyorum kendimi. Niye ben böyleyim? Niye başkaları gayet güzel yaşarken ben bunları yaşıyorum? Neden? Bundan çıkmam lazım benim. Hak ettiğim hayatı yaşamak istiyorum. Ben de güzel şeyleri almak istiyorum. Benim de aylık gelirim yüksek olmalı. Ben de zengin olmalıyım. Para. Seni hayatımda bolluk ve bereket içinde görmek istiyorum. Para. Sen bir enerjisin. Sen bir enerjisin. Seni hayatıma çekmek istiyorum. Ve artık bu sıkışıklıktan kurtulmak istiyorum.
Parayla aramın düzelmesini istiyorum. Hayatımın dengeye gelmesini istiyorum. Artık merkezimde para sıkıntısı olmamalı. O bolluğu, o ferahlığı, o mutluluğu yaşamak istiyorum. Ben buna layığım. Ben değerliyim ve para bana her zaman gelir. Ben para mıknatısıyım. Ben para mıknatısıyım. Para beni sever. Parayla benim enerjim, para enerjisiyle benim enerjim buluştu artık. Para bana koşa koşa gelir. Para bana koşa koşa gelir. Artık böyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Feraha çıktım. Rahatladım. Huzuru buldum. Çok huzurluyum. Vücudum dingin. Vücudumun bütün organları sakinleşti. Uykularım rahat. Vücudum dengeye geldi. Çok şükür. Çok şükür. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Buna devam edin, olur mu? İyi geceler, iyi akşamlar. Hepinizi çok seviyorum.